Merhabalar, Nurbey'e hoş geldiniz her zamanki gibi. Artık gözleriniz bizi YouTube'da aradığını düşünerekten YouTube'a da geldik ve karşınızda bir karşılıklı kahve içip kırk yıl hatırını beraber yaşayalım istedik. Şimdi Nurbey siz de YouTube'da neler yapacak bundan bahsedelim. <clears throat> YouTube'da öncelikle Instagram hesabımızda açmış olduğumuz ve sizin sorularınızla gelen sorulara cevap vereceğiz. Ee, ilerleyen zamanlarda canlı yayınlarımız olacak. Aynı zamanda sürpriz hediyelerimiz de olabilir. Bunların hepsi için bizi takipte kalmanız lazım. Şimdi biraz da Nurbey'den bahsedelim. Hani hep Nurbey, Nurbey diyoruz ama Nurbey kim? Nurbey iki bin on sekiz yılında Beylikdüzü Yakuplu'da küçük bir şube olarak başlayan, daha sonrasında iki bin yirmi dördün başında daha büyük mücevherat diye adlandırdığımız ikinci şubemizi açtığımız ve Nurbey Sarrafiye ve Mücevherat olarak iki ayrı şube olarak hizmet vermeye devam eden bir firma. Aynı zamanda internet platformlarında da satış yapıyoruz. Yani birçok kanaldan sizlerle bir arada olmaya çalışıyoruz. Instagram'ı çok sosyal kullanan, çok sosyal derken de çok fazla etkileşimde olan bir kuyumcuyuz. Buna nazaran da artık birçok talep doğrultusunda YouTube'a da girmeye karar verdik. Bundan sonra önümüze her hafta video çekmeye çalışacağız. Tabii ki de işlerimiz çok yoğun. Çekemezsek kusura bakmayın en başından. Bununla ilgili sizden geri dönüşleri bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz ve abone olmanızı bekliyoruz. Ve Instagram'da açacağımız hikayelerden sorularımıza cevap vermeyi unutmayın.